İrfan, Mert, Skriniar, Oosterwolde, Brown, Oğuz, Amrabat, Fred, İrfan Can, Szymański ve El Nesri 11 ile Fenerbahçe sahaya çıkıyor.
4 4-2-3-1 sistemiyle, yani geçen seneki sistemin devamıyla devam ediyor Mourinho.
Evet.
Geçen sene aslında üçlü sistemle başlamıştı Murat abi Mourinho, bir 5-6 maç, 7 maç böyle gitmişti.
Evet.
Bazı yerlerde de baktım üçlü savunma olarak diziliş verdi Fenerbahçe'yi. Eyvah dedim. Yani üçlü savunma ile başlıyorsa, çünkü verdiği üçlü savunmada Mert, Skriniar ve Oosterwolde.
Evet.
Bu üçü de yani Brown'u iki kanada koyup yani 3-4-3 gibi aslında çok ideal bir oyun taktiği, iyi bir takım için, iyi oturmuş, defans bloğu iyi oturmuş bir takım için 3-4-3 çok güzel bir taktik.
Evet.
Sağ dizilişi açısından ama Fenerbahçe buna hazır değil. Eyvah dedim, üçlü savunmayla başlıyorsa, çünkü Skriniar, Oosterwolde, Mert üçü de kesici adamlar.
Evet.
Öyle inanılmaz derecede çok iyi topu oyuna sokan, işte Oosterwolde kırma, sol bek, sol ön veya sol tarafın oyuncusu olarak değerlendirebiliriz. Belki o oradan sol taraftan oyun kurma özelliği olabilir ama Skriniar'da Mert'e ben oyun kurma özelliği olarak çok güvenmem. Güvenseydi zaten Paris Saint-Germain oynatırdı.